Sonunda eBay'in algoritmasındaki açığı çözdüm. Sizler bu gösterdiğim şeyleri doğru bir şekilde kendi dükkanınızda yaptığınızda burada görmüş olduğunuz sonuçlara sahip olabilirsiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olduğunuza emin olun. Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere on altı sene üzerinden beri eBay ve çeşitli platformlarda satıcı olarak hem ekonomik özgürlüğümü hem de istediğim hayatı yaşayabilmek için çalışıyordum. Fakat artık algoritma yapay zeka ile desteklendiğinde istediğim sonuçlara nokta atışı şekilde ulaşmaya başladım. Burada görmüş olduğunuz gibi rastgele açmış olduğum on günlük bir hesapta şu kadar bir trafik alırken ayın ikisinde vermiş olduğum stratejiyi uygulamaya başladım. Bu stratejide tamamen ve tamamen organik olarak ilerledim hesabın sağlığı için ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki senaryoda neredeyse bin, yüzde bin algoritmada arttı ve en sonunda şimdi birazdan size göstereceğim taktiği de uygulayarak neredeyse impressionlar günlük neredeyse sıfırdan, yani ortalama olarak on yirmi impression'dan on binlere çıktı ve bu gösterdiğimde elli binlere çıktı. Bu hiçbir eğitim içerisinde öğrenebileceğiniz bir bilgi değil. O yüzden sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü gördüğünüz sistemde her gün sayfada en iyi satıcı olarak dükkanları öne çıkıyor ve ne koyarsam koyayım artık satılmaya başlıyor. Şimdi bu sistemi size göstereceğim. Ortalama neredeyse on günlük bir süre içerisinde iki yüz elli pound'a yakında bu süre içerisinde stoksuz sıfır sermaye ile para kazandık. Bu dükkanın ortalama olarak benim beklentim üç bin pound'la beş bin pound bana aylık getirisi. Tabi bunun gibi arka tarafta on tane daha dükkanım var ve on tane daha açmaya da devam edeceğim. Sizler de bugün tarihi ayın yirmisi arkadaşlar çok kısa bir süre zarfı içerisinde bu sonuçlara ulaştık. Gördüğünüz gibi satıcıların neredeyse yüzde yedi yüz otuz üç arttığını görebiliyorsunuz ve sürekli olarak da almaya başlıyor. Ortalama olarak da yirmi yedi tane satış yaptı. Tabi bunu niye gösteriyorum? Bunu aynısını sizin de yapmanız için. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak uygulayacağım formülde aslında dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi doğru satan ürünün listelemesi. Buradaki süreçte Turkolister benim çok işime yaradı. Ben bu yazılımı kendim için yaptım. Çoğu öğrencim de kendisi de kendi için kullanıyor ama burada anlatmaya çalıştığım şey e, algoritmada satan ürünleri Turkolister üzerinden listelediğinizde hesaplarınız kapanmadan çok kolay ve güzel bir şekilde ürün listeleyebiliyorsunuz. Ayrıyeten burada sonuç olarak baktığımızda benim de bu sistem üzerinde neredeyse günlük binlerce pound üzerinde diğer hesaplarımda da satışlar var. Burada görmüş olduğunuz gibi sadece bir satış iki yüz elli üç pound para bırakıyor. Yani dropshipping'de para var mı diyen arkadaşlara bu ürünün alış fiyatı otuz beş pound, satış fiyatı iki yüz elli üç pound. Bilmiyorum, günlük sadece bir satıştan iki yüz pound sizin için yeterli mi? Eğer yeterli olduğunu düşünüyorsanız belki sizin için para olabilir. Diğer zengin arkadaşlara sesleniyorum. Onlar da umarım e, bu şeyi yaparak daha fazla kazanırlar. Şimdi Burada anlatmaya çalıştığım şey şu. İlk önce Turkalister yazılımını ben bilgisayarımda eklenti olarak buraya indirdim. Bunu satın almak istiyorsanız arkadaşlar ilk yapmanız gereken buradan sizler için olan istediğiniz kadar ürün listelemesine de izin veriyor ve en önemlisi bütün platformlarda eBay, Etsy, Facebook Marketplace ve Ecwid'de ürün listelemenizi de sağlıyor. Bu toptancılardan ürünlerinizi de listeleyebiliyorsunuz, yani Temu'dan da. Buradan kayıt olduktan sonra sizler buradaki eklentiyi indiriyorsunuz. Eklentiyi indirmek için tek yapmanız gereken Chrome Extension bölümüne gelip bunu Chrome'unuza eklemek. Chrome'a ekledikten sonra bunu aktif ederseniz sayfanızda artık ürün listelemek istediğiniz zaman böyle pop-up'ların çıktığını göreceksiniz. Peki bunlar ne işe yarıyor? Şimdi ben bu ürünü sattığını biliyorum. Bakın bu eklentiyi eBay'de listeleme için kullanacaksanız, aldıysanız yeni versiyonunu bu şekilde kullandığınıza emin olun. Nasıl mı? Ben bu ürünün on üç tane sattığını biliyorum ve bu ürün algoritmada en çok şekilde aranan bir ürün. Ben yeni bir listing oluşturmak üzere değil, bu ürün üzerinden ben listelememi yapacağım. Ama ürünün kopyalamasını alabilmem için aynısının orijinalini Amazon'da bulmam lazım. İlk önce geliyorum, Amazon'da aynı ürünü buluyorum. Copy to eBay diyorum ve beni şu an ekstra bir sayfaya aktarıyor. Bu sayfayı kapatıyorum. Çünkü bu sayfadaki amaç sizin hesabınızın herhangi bir şekilde bağlanmadan sürecinin ilerlemesi. O yüzden bu sayfayla işimiz yok. Sonra eBay'i açıyorum, aşağı iniyorum. Sell it yourself diyor. Ben bu ürünün veri tabanlarından, bu ürünün database'lerinden üzerinden listelememi yaptığım takdirde çok farklı sonuçlar alacağınızı kendi gözlerinizle göreceksiniz. Diğer yazılımların aksine yeniden listing oluşturmak yerine bu yeni listing oluşturuyor ama satan ürünün database'inden çektiği için arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten e, anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz yüzde sekiz yüz satışlar arttı. Nasıl mı oluyor? Tek yapmam gereken buraya geliyorum. Post data diye bir buton çıktı. Post data butonuna basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün bilgiler hiçbir şekilde hesabınız kapanmayacak ve hesabınız bağlanmayacak şekilde geldi. Başlıklar doğru bir şekilde geldi. Aşağı doğru iniyorum. Burada benim önerim, eğer marka ile ilgili trademark olduğunu düşünüyorsanız önerim ki bu değil ama unbranded olarak işaretlemeniz hesabınızın sağlığı için daha iyi olacaktır. Eğer marka ürün listeleyip de marka olup olmadığını bilmiyorsanız. Aşağı doğru iniyorum. Ürünün açıklaması yeni. O yüzden yeni yapıyorum ve yapay zekaya tıkladığımda benim için açıklamayı otomatik olarak yazıyor. Bir de ayrıyeten e, uğraşmama gerek kalmıyor. Aşağı doğru iniyorum. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey arkadaşlar sadece ürünün fiyatlandırma stratejisi. Benim bu ürün ortalama olarak yazılımlara baktığımda satış fiyatlarına bakıyorum ve ortalama piyasada şu an e, on sekiz doksan dokuz pound gibi bir fiyata satılıyor. Onu görüyorum. Çok da üstüne çıkmak da istemiyorum. Hemen tekrardan aşağı doğru iniyorum. Ürünün fiyatlandırmasını da ben on sekiz doksan dokuz olarak buraya giriyorum.
Quantity ürün adetidir. Bu ürünü altmış olarak listelemeniz olabilir, olmayabilir. Bunu tamamen size bırakıyorum. Ben buradaki senaryoda bu ürünün adetini en fazla on tane koy olarak koyuyorum. Çünkü altmış taneye bence gerek yok. Özellikle hesap limitinizde sorun varsa hiç bu şekilde yapmanızı tavsiye etmem. Aşağı iniyorum. Satıcılar allow photo, e, istiyorsa onu yapıyorum ama bunların hepsini ben kendim bırakıyorum. Çünkü bunları arka tarafta e, eBay'deki kurduğum yapay zeka yapıyor. Sistemde ayarları var arkadaşlar. E, ürünün promote listing bölümünü yapabilir ya da daha hızlı şekilde günlük reklam çıkabilirsiniz. Eğer günlük reklam çıkacaksanız yeni bir reklam oluşturmanız gerekiyor. Benim ricam, lütfen bilmiyorsanız kurcalamayın. Ya eğitim içerisinde nasıl yapıldığını öğrenin ya da daha kolay bir yolunu söyleyeceğim. Çünkü bunda günlük para ödemeniz gerekiyor. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada günlük bu reklama on iki nokta altı çıkabilirsiniz ya da daha altı ya da daha üstü. Ama benim önerim, bilmeyen arkadaşlar bunları boş geçin. E, çünkü doğru bir şekilde yapabilmeniz için bu ürünleri ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde yapın, zaten organik olarak algoritmada çok öne çıkacaktır. Bu şekilde işlemlerinizi çok rahat bir şekilde yapabilir, dükkanınızda ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Ve böyle sonuçlar almak istiyorsanız arkadaşlar, sizlere göstermiş olduğum bu hesap yönetimindeki stratejiyi de doğru olarak inceleyebilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan soru, görüş ve önerileriniz için de her zaman bizlere okyanusi nokta com internet sayfasına gelerek detaylı bilgi alabilir ya da sizin adınıza bu süreci yönetmemizi istiyorsanız buradan kendiniz kayıt olabilir ve bizim bütün sizin için bu işlemleri yapmamızı sağlayabilirsiniz. Ve önemlisi de lütfen ama lütfen artık hangi yılda hangi senede eğitim aldıysanız arkadaşlar, eğitimler güncellendi ve en son eğitim olarak burada sizin göremediğiniz, benim göstermeye çalıştığım eğitim Geleceğin Milyoneri İleri Düzey E-Ticaret eğitiminde her şeyi sizlere adım adım anlattım. Tek yapmanız gereken buradan kaydınızı tamamlamak. Kayıtınızı tamamladıktan sonra gerek Kamp, gerek eBay, gerek Amazon, gerek Facebook, gerek Marketplace, diğer bütün Etsy gibi platformlarda hepsini haftalık olarak güncel olarak yüklüyorum. Buradan da sizler en güncel bilgiyle sahip olup işlemlerinizi yapabilirsiniz. En önemlisi de aklınıza takılan soru olursa da buradan sorunuzu, görüşünüzü bize iyileştirebilir. Bizden ücretsiz olarak randevu alabilirsiniz. Biz de hesabınızın durumuna bakarak sizler için ne yapabileceğimize dair bir münakaşa yapabiliriz. Böylelikle hem sizin hesabınız için kafanızda olan sorularınız gider hem de sizlere en doğru şekilde yönelteceğimiz takdirde hesabınız ve ticaret hayatınız çok daha farklı yere ulaşacaktır. Lütfen ve lütfen buna ulaşmak ve ücretsiz olarak görüşmeyi sağlamak istiyorsanız Instagram <laughs> kullanmanız gerekiyor ve bana bir şekilde ulaşmanız gerekiyor. Ee, bunu da Instagram aracılığıyla yaparsanız sevgili arkadaşlar, buraya geldikten sonra D M kutusuna ücretsiz olarak herhangi bir şekilde destek almak istiyorum ya da herhangi bir fotoğrafın altına sadece burada örnek veriyorum. İçinizden ne geliyorsa ya da illa buna yazmak zorunda değilsiniz. Örnek veriyorum. Çoğu insan okyanusu yazmış.
Ben de Okyanus'u yazayım. Şimdi Okyanus'u yazdığım zaman algoritma bana birazdan mesaj gönderecek. Büyük ihtimal göndermiştir şimdi. Diyecek ki orada randevunuzu oluşturmak istiyorsanız lütfen bu linke tıklayın. Oradan siz de linkinize tıklayarak bookinginizi yapabilirsiniz. Tabii ki lütfen akıllarda kalsın. Buradaki amacımız sizin e, ya da e, aklınızda olan sorularınızın cevabını ulaştırmak için bunları yapıyoruz. E, çünkü günde yüzden fazla mesaj gelmeye başladı. Artık ulaşılmıyor, yetişilmiyor. E, bu şekilde böylelikle en doğru, verimli sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan soru, görüş ve önerilerinizi lütfen bana ulaştırdığınıza emin olun. Videoyu beğenip kanala abone olursanız böyle güzel içerikleri hem de diğer arkadaşlarınıza ulaşmasını sağlayarak yorumlarınızda paylaşarak yardımcı olabilirsiniz. Dediğim gibi beğenmek bedava, abone olmak bedava ama önemli olan şey her şeyden önce bunları uygulayıp kendi finansal özgürlüğünüzü kazanmanız gerçekten çok farklı olacaktır. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.